Merhaba, ben klinik psikolog Mine Sütçü. Ee, on haftalık Sağlık Bakanlığı onaylı hipnoz kursunu bugün itibariyle tamamlamış bulunmaktayız. Bana çok şey kattığını düşünüyorum. Sıfır bilgiyle kursa başlayıp bu kadar dolu dolu kursun daha çok da pratik yaparak uygulamalara dönük olması gerçekten benim işime çok yaradı. Bundan sonraki süreçte kullandığım diğer terapi ekollerine ek olarak mutlaka hipnozu, hipnoterapiyi dahil edeceğim. Çünkü gerçekten terapistleri oldukça rahatlatan bir sürü teknik öğrendik. Bunları deneyimlediğim için Doktor Sinan Güzel hocama ve Doktor Haluk Alan hocama gerçekten çok teşekkür ediyorum.